Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'den yepyeni haberler getirdik. Dergi çekimi için stüdyoda olan Gamze Erçel'e doğum günü sürprizi yapıldı. Doğum gününü ilk olarak e, kameralar karşısında kutlayan Gamze Erçel bu görüntüleri bugün Instagram hesabından paylaştı. İşte sizler için bu mutlu görüntülerden birkaç tanesini video şeklinde toplayarak paylaşıyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.